İnsanlardan bazıları Allah'a kulluğunu kenarından kenarından yapıyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Olduğu kadar. Dostlar pazarda görsün, ayarındayım diyor. Ben öyle çok aşırıcı değilim diyor. Benim Müslümanlığım ayarında diyor. Ne yaparsın abi? Cuma'ya giderim diyor. Öyle her gün kılmam, aşırıcı değilim ben diyor o kadar. Her gün öyle hep kasmam o kadar. Kurbanı kaçırmam, kurban o. Yani cumayı bıraktığım olur ama kurbanı onu illa keserim. Sanki ondan daha farz. Böyle bir kendince bir şeyler yapmış. Fedakarlığı da makul yani. Ve bununla Allah'a kulluğunu beğendiriyor. Eğer Cenab-ı Hak ile ilişkisi sözde ve toplumsal konjüktür üzerinden olursa işte bu kadar olur. Yarın toplum bunlara değer vermekten vazgeçerse o da düşür. Bakar ki toplum artık bunları kıymetlendirmiyor, vazgeçer. Allah ile olan gerçek ilişki kulun Cenab-ı Hakk'ı gerçekten tanıdığı bir başlangıç esası üzere olur.